Bugün sizlere Pixellab'a font eklemeyi göstereceğim. Da fonta giriyoruz. Ondan sonra bir tane rastgele bir seçelim ya şuradan hemen. Hemen seçelim. Çeşitli. Al bunlar da. Heh. Şunu bir indirelim. İndirdik. Rar'a girelim. Rar'a girdikten sonra reddet diyelim. Download kısmını bulalım. Download. İndirdiğimizin adı neydi? Tıhayil bir şey. Hemen bulalım onu. Heh, bulduk. Böyle basılı tutup buraya çıkart diyoruz. Ee, bir seviye yukarı çık diyoruz. Buradan şeyi bulacağız. Font klasörünü. Font klasörünü. Font. Nerede? Kaçırdım galiba ya. Yukarılarda olması lazım. Fonts. Heh. Buraya gelip çıkart diyoruz. Tamam diyoruz. Hepsini değiştir diyoruz. Pixellab'a geliyoruz. Ve bakıyoruz. Font. My Font ve gelmiş. Tayland. Abone olup like atmayı unutmayınız.